Ben demokrasiyi bugüne kadar şöyle tanıdım. kırk yıllık bir siyasi geçmişim var. kırk yıllık siyasi geçmişimde sandıktan çıkana saygı duyacaksınız. Sandıktan çıkana eğer saygı duymuyorsanız bunun adı demokrasi değildir. Bu totaliter bir zihniyettir, totaliter bir yapıdır, anlayıştır.
Ah, rahmetli Erbakan hocamız kalksa acaba bunlara ne derdi?
Kime oy veriyorsun arkadaş? Bu rantiyecilere mi? Bu faizcilere mi? Bunlar tabii seni mahvederler. Şimdi gelip ağlıyorsun. Aç kaldım. Ayçiçeği ektirmiyor, tütün ektirmiyor, pancar ektirmiyor. E tabii sen I M F'ye oy verdin. A K P'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek. Amerika'ya oy vermek demek. I M F'ye oy vermek demektir. Elbette arkasına aç kalacaksın. Ne bekliyordun ya? Sen yaptın bu işi. Sen kendin. Kendi elinle. Kendi elinle. Sen şimdi narkozlandın. İşbirlikçi basının etkisiyle. Sana her şeyi yutturmaya kalkıyorlar. Hala efendim ne yapalım, başka alternatif yok. Galiba gene ona oy vereceğiz diyerek cennetime bile, cehenneme bile dalma hazırlanıyorsun. Beni iyi dinle. Ben senin kafanı tutup sarsıp duvara vurmak için buraya geldim. Bu konuşmayı, bu açıklamaları bunun için yapıyorum. Sen kendin bu narkozların altında baygın vaziyettesin, haberi yok. Şimdi ben sana oksijen koklatıyorum bu açıklamalarımla. Oksijeni kokladın, ayıktın. Ne yapacaksın ilk önce, bana ne soracaksın? Ben neredeyim? Bak sana cevap veriyorum. Sen bir Yahudi hapishanesindesin. Her şeyi çünkü I M F kumanda ediyor. Irkçı emperyalizm kumanda ediyor. Bulunduğun odayı tanıdın mı şimdi? Tanıdın. İkinci sual ne? Peki ben buraya nasıl geldim? üç Kasım'da bu bileti sen aldın be. üç Kasım'da A K P'ye oy verirken ben bu hale düşmek istiyorum diyen sensin. Uyan. Kafanı bunun için duvara çarpıyorum. Buraya sen kendin bilet keserek geldin. Peki ben buraya geldim, bana ne yaptın şimdiye kadar? Şöyle bir önüne bak bakayım. Milli hiçbir şeyin kalmadı. Ciğerin gitti, kalbin gitti, miden gitti. Bütün organların hepsi söküldü, alındı. Erdemir'in gitti, petrokimyan gitti. Bütün kuruluşlar, bizim kurduğumuz fabrikalar gitti. Dağın, toprağın, limanın, limanın hiçbir şeyin kalmadı. Bütün organların soyuldu.